Arkadaşlar merhaba. Kullandığımız tırnak makasları zamanla keskinliğini kaybeder. Kesmez. Bir taraf keser, bir taraf kesmez. Bunları atmaya, yenisini almaya gerek yok. Bunu çok basit şekilde bileyerek yenileyebiliriz. Yeni bir hale getirebiliriz. Eğer ağzı bozulmuşsa bunu düzeltmek için bizim zımpara kağıdımız var. Küçük bir parça. Bunu ikiye katladık. Ve tırnak makasımızın ağzının içine geçiriyoruz. Ağzını düzeltmek için. Hafif bastırıyoruz kağıdı kesmeyecek şekilde. Ve tek yönlü olarak sürtüyoruz. 4-5 sefer sürtmek yeterli. Ağzı bileniyor. İkisi şu an eşit hale geldi. Ağzını bilemek için de bu bıçak gibidir. Şimdi alt tarafı bileceğiz. Tek yönlü bileceğiz. Sadece tek yönlü. Şu şekilde aldık. Parmağımıza bastırıyoruz. 10-15 sefer yeterli oluyor. Yine diğer ağzını bileceğiz. Sadece şu parlak kısmı bileceğiz. Yine tek yönlü. Şimdi yepyeni bir tırnak makasımız oldu. Ağzını keskinliğini sağladık. Jilet gibi keskin oldu. Ve birbirine tam oturuyor. Bu kadar basit. Bunu bu şekilde bir zımpara kağıdı ile ömür boyu bileyerek kullanabiliriz. Yenisini almaya hiç gerek yok. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.